Discord'dan arasan arayayım seni, nedense buradan sesini duyulmuyor. Ha o. Ee, şu anda sesin geliyor umarım. Evet, geliyor geliyor. Tamam, ben oyunun sesini azıcık azalttım. Hava yağmur yağma sesini. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Uğur'la birlikte Minecraft oynuyoruz. Ee, geçenki <clears throat> bölümde ne oldu diye soracaksanız, maalesef şöyle bir şey oldu. Birinci bölümde aslında şu bu videodan önceki videoyu gördüyseniz iki tane video aynı zamanda açacağım. Aha, koy. Yatak yapmak için lazım olabilir ama burada köyde yatak vardır ya. Var mı yatak? Görebildin mi?
İyi, al şu şunu.
İyi.
Dur durma.
Var mı yatak? Oo, bayağı koyun var. Oha, öldü. Ne oldu lan? Bayağı kasıyor. Arkadaşlar bu arada videoyu durdursam mı bilmiyorum. Bu sence videoya devam edelim mi yoksa duralım mı? Yalnız şöyle bir şey var. Ee, öbür odaya geçebilirim. Bilgisayardan yani devam edebilirim. Çünkü bilgisayardan daha daha fazla internet var. Yani bilgisayarımın özel şeyi var, bir çipi var. Orada da böyle dört yüz gigabaytlık internet var yani. O yüzden bilgisayardan devam edebilirim bence. Yani videoyu part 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 atabiliriz yani. Bir saat bir video, ikinci videosu Uğur gelişme. Gelişme yaptı. Ha, bravo. Ha, sandık buldum. Sandıktan hiçbir şey çıkmadı. Golem var burada. Golemi keselim mi?
Ben yatak buldum. Uğur, ben yatak arıyorum sana. Senin için bir de benim için. Uğur, yatak buldum ikimize, gel. Yukarıda golemin yanındayım. Ana ben acıktım. Etleri yiyeceğim. Fırın bulmamız lazım bizim acilen. Sen aç mısın? Bir şey veren mi? Aç mısın? Al, dört tane etim var. Al al. İki tane et sana, iki tane et bana. Gelsene alsana şu etleri. Alo. İnterneti gitti yine. Arkadaşlar Uğur'un yine internet gitti. Bazen böyle gidip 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 geliyor yani. Ona lan bana niye vuruyorsun? Canım çok az. Al. Dört tane vereyim mi? Bende var. Al hepsini. Dur lan, o değil de ben mavi şeyimi elime takmayı unutmuşum. Hı. Ne oluyor lan? Oyun kasıyor bir an. Yatak koyacağım sana, bekle. Al yatak. Yat. Yanıma koy. Yanıma koydu bir de. Bu köylü kim lan? Bu köylü kim? Yatağımı aldın mı? Hayır. Dur lan, gidemiyorum. Heh, tamam. Tamam, şimdi bugün de ağaç kazalım bence. Ama meşale var. Meşaleleri toplayacağım. Meşalelerin hepsini topluyorum. Bir yatak daha buldum sonuca bir, bir arkadaşımız daha gelirse diye alırım. Hatta onu belki boyayabilirim mavi çiçeklerini. Crafting yapmamız lazım ama onun için de ağaç lazım. Bu arada ben bayağı bir acıktım. Hayvan falan bulursan bana yemeğin var mı? Yemeğin. Ha? Ne dedin? Dört tane etim var, versene. İksir yapmak için şey buldum.
Yemek lazım bana, öleceğim gibi. Ben öleceğim gibi duruyor söyleyeyim. Yemek lazım acil. Birisi vursa öleceğim direkt. Golem zaten tek atar da. Yani bir vursalar öleceğim direkt. E ne oldu? Bir yatak daha buldum. Bütün yatakları topluyorum ben. Hayda öleceğim gibi ben. Vallahi öleceğim. Neredesin? Golemin yanındayım ben. En aşağı mı? Tarla mı? Aa gördüm galiba tarlayı. Bekle geliyorum. Hayda. Ah, tarla. Tarla. Tarla nerede lan? Denizin mi? Ya sen ta oraya mı gittin? Bana yemek verebilecek misin? Çok açım. Koyun var. Bir dakika koyun buldum. Ona, onu keseceğim. Tamam etini yiyeyim abi. Mavi çiçeğimi ben niye buraya bıraktım? G T. Yazdım yanlışlıkla chat'e. Ama bir, bir koyun daha var. Onu da öldüreceğim. Çok açım. Deli açım. Hiç riske atmıyorum yani. Ama bir koyun daha var. Kanka burada bayağı koy... Tamam. İki tek odunun mu var? Tamam. Beni biri arıyor. Discord'dan. Arkadaşlar beni biri arıyor. Uğur beklesene. Arayacağım ben gene. Tamam. Uğur bekliyoruz. Gel. Gel Deniz. Uğur geldi mi? Dört falan. Dört kişiyiz lan. Kim var başka? Uğur neredesin? Uğur. Tamam. Köye doğru gel, ben şey köyün yanındayım.
Kim çıktı yine? Uğur sen burada mısın? Ay. Ben yemek yiyorum. Hayda, benim karakter bayağı bir acıktı. Yemek var mı sende? Acil vermen lazım. Tamam pişir pişir çabuk. Çabuk açım, çok açım. Arda var burada. Crafting'den ben bir şeyler yapacağım. Açayım. Bir şeyler yapacağım. Kendim için bir mavi yatak yaptım. Kendime mavi yatak yaptım bu arada. Aa, kemik tozu. Bayağı bir kemik tozumuz var. Ben bu arada kendime mavi yatak yaptım. Uğur. Neredesin? Ne kırdım lan? Burada arı yuvası var, sakın kırma Uğur. Yukarıda ağaç kazıyorum. Golemin yanında mısın sen? Bekle geleceğim. Yemek vermen lazım bana acil. A- aşağıda bir crafting görürsen o crafting benim. Ver ver çabuk ver çabuk ver çabuk ver. Oh tamam. Ver, ver. Oha. Oğlum bütün hepsinin içinden bana üç tane tahta mı verdin gerçekten? Oğlum bana üç tane tahta verdin. Senin senin maçını hiç kimse merak etmiyor hadi. Anandır.
Taş devrine geçtim. Etraf su bastı. Neandertal sen anandır. Kim çıktı Uğur, sen çıktın mı? Ha tamam, Selim çıkmış demek. Madende misin? Ben de burada taş kazıyorum. Crafting'le bir şeyler yapacağım. Ha, ben de diyorum niye yetmiyor? O gene kırık taşım var. dokuz tane buğday yaptım. Şimdi de ekmek yapacağım. Ekmek yapayım mı sana? Ekmek yaptım. üç tane ekmeğimiz var. Uğur. Alo. Alo. Uğur. Uğur. Arkadaşlar açmıyorlar. Bu video burada sona erdi. Videonun kapak fotoğrafında kim bilir neler vardı ama. Neyse iyi bari mavi yatağım. Şuraya, şuraya bari mavi yatak koyup respawn çekeyim. Şurayı bir tane şundan, şuraya bir tane şundan, şunu, şunu tamamdır. Piç, git lan. Arkadaşlar burada bu video biter.
Lan piç köylüler siktirin gidin. Lan. Piç. Tamam, burada şöyle son vereyim. Evet, çıktım. Bu video burada biter. Hadi aşağı.